Bedelli askerlik ücreti 217 bin oldu. Bugün biraz da bunu konuşalım. Bakalım ne söyleyecekler.
Az az herkes askerliğini yapacak. Bir gün olsun parayla askerlik şey edilmez. He. Para, he, askerliğini yapacak herkes. Yere yok. Zengin, zengin ise zengin. Bu vatan fakir mı koruyacak bu vatanı? Zengin de korusun. Parayla öyle yok.
Ama yapıyorlar efendim.
Yok. Herkes gidecek askere.
Gitsin yapsınlar, az bile oldu yani. Tabii artsın, tümünü yapsınlar. Niye askerliğe paralı gidilmez?
Benim de torun 80'e yaptı. Askerlik yapacak ki şeyini bilir.
Neyi?
Yani zoru göre, ev geçindire. Askerlik yapmayan olmaz.
Olmaz mı?
Yok, olmaz.
Kız vermezler mi?
Vermezler.
Ama artık veriyorlar.
Ben vermem.
O adam vatanı bekliyor, o da param var diye gidiyor. Zengin fakir ayrımı olur mu öyle?
Yapılacak bir şey yok.
Pahalı. Yani elverişli olup da gitmeyenler olursa çok üzücü.